Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih KACIR, Türk Standartları Enstitüsü ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nca düzenlenen Uluslararası Helal Uygunluk Değerlendirme Sempozyumu'na katıldı. KACIR, burada yaptığı konuşmada küresel helal ekonomisinin hızla büyüdüğünü belirterek Türkiye'yi bu alanda lider ülke konumuna getirme kararlılıklarını vurguladı.
Helal ekonomisinin sunduğu fırsatları değerlendirerek ülkemizi küresel helal ekonomisine yön veren lider ülke konumuna taşımakta kararlıyız. Bu anlamda ülkemiz pek çok avantaja sahip. Dünyanın en büyük on birinci, İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri arasındaysa ikinci büyük ekonomiyiz.
KACIR ayrıca helal gıda pazarının iki bin otuz üçte beş trilyon dolara ulaşmasının beklendiğini ifade etti.
Bugün küresel helal ekonomisi, ölçeği ve kapsamı itibarıyla günden güne daha geniş bir tüketici kitlesine hitap eden, dinamik ve hızla büyüyen bir ekosistem konumunda. Bakınız, helal sertifikalı kozmetik sektörü seksen milyar doların üzerinde bir ölçeğe sahip. Helal turizm pazarının büyüklüğü iki yüz elli milyar doları aştı. Yakaladığı güçlü büyüme ivmesiyle iki trilyon dolarlık küresel helal gıda pazarının iki bin otuz üçte beş trilyon dolar hacme ulaşması öngörülüyor.